Hoş geldiniz. Bugün Mech Arena'da yeni bölümde beraberiz. Şimdi başlayacağız. Direkt savaşa girelim. Kontrol noktası çatışması. Evet. Neymiş? 4000 pilot XP kazan ödülü varmış. 5 ve 5 ölüm savaş falan filan. Ben şimdilik bu oyunda takılacağım. Videoya abone ol, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmayın. Şimdi bakalım bizim kadroda kimler var? Puma varmış. İki tane tekerlekli robot var. İki tane de bir ben bir de o Juggernaut var. Şimdi hücum edelim. Bak şuraya, buradan güzel bir yer buldum. Buradan alabiliriz. Güzel. Aa, bak geliyor. Gel gel, füzelerim var. Gel bakalım. Bakalım bakalım neredesiniz? Aha bak. Bak menzilime girdin. Aha. Sen daha iyi bir yerdesin şu an. Al sana. Güzel, aldık burayı. Bura bizimdir. Aha. Ah be, boşa. Sen nereden çıktın? Sen niye geliyorsun? Git buradan. Ben neredeyim bu arada? Sana bir füze çakacağım şimdi kafana. Sen beni çok... Oho! Sende ne var öyle ya? Gitmiş taramalı gibi bir şey almış. Adamdaki silah çok iyiydi. Ha bak geldi. Al sana, ben geldim. Hoş geldin değil mi? Direkt geldiğimiz gibi dayak attık adama. Bu arada birkaç çeşit lazer var. Bu iyi olan lazeri buna verdik. Bir de çok iyi bir silah buldum. Onu taktık. Ha bak geldi yine. Şu silah bayılıyorum ya. Bayağı iyi. O ne orada ne var öyle? Biri orada bir şey yapmış ama ne yaptığını anlamadım. Ta nereden tarıyorum herifi. Şimdi nerede bu? Aha sen buradasın. Ha ha ha. Aha. Sen kimsin? Üf. Kaçalım. Senden de. Al bakalım. Aha geldi. Kaçın.
Hayırdır sen orada ne yapıyorsun? Kessene şunu. Yerimizi alacaktı hain. Sana, buna da yardım edelim. Geliyoruz geliyoruz. Oha. Güzel. Allah'tan biz kalkandan vurabiliyoruz. Abo kalkanı kırdılar. Lan nasıl canavarlar. Hadi buyurun, çapraz ateşte kaldık. Güzel, can ver can. Can ver can. Ya çekilsene. Kaçacağız. Kaçamadık. Şimdi de bununla, aha bak geldi. Aa, tam doğacaktım oradan. Sinir gitti oraya ya. Ben geldim. Ben hoş geldim. Pek hoş karşılanmadım. <gasps> Abi çabuk bana bir şey verin. Ya bir mermilik bu. Aha. Onu alırım. Ama oraya almamalı. Sen hayırdır? Güzel. Neresi bu arada, dur. Aa, bana can mı verdi o? Allah razı olsun. Haha. Zafer. MVP bu bana can veren galiba. İkinci olduk. Bence iyi. Şimdi devam edelim bakalım. Pilotumuz zaten var. Daha iyilerini almaya çalıştım da baktım bilmem kaç bin o mor para var ya, ondan istiyor. Dedim gerek yok. Ben de oyun parasıyla almayı tercih ettim. Ne istiyor? Tamam. Şimdi öncelikle bir bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Şunu biz çok istiyoruz. Şu bayağı iyi bir şey. Geniş kalkanı var ve bayağı işe yarıyor. Da yıldız mıldız istiyor bu. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni silah geldi. Çok güzel bir silah. Kaç şarj ister acaba bu? Yazıyor mu? Neyse. İz süren atış gibi bir şeyler varmış. Bizim en iyi silahlarımız da var zaten. Neyse direkt devam edelim. Hadi bir el daha. <clears throat> 15 saniye. 15 saniye geçmeden başladık. Şimdi ben Juggernaut'u alacağım. Of, kadro bomba. 3 tane Juggernaut, bir tane Lancer ve bir tane şu tekerlekli garip robot. Çok ilginç bir robot. Koş koş. Bu arada bu pilot da burada da ne işe yarıyor hiç bir fikrim yok. Galiba ekstradan hasardır, kalkandır, odur budur falan veriyor. Aa bak orada geliyor. Menzilime girersen ölürsün kardeşim. Şu menzilimde değil mi? Oh, menzilime girdim. Terbiyesiz. Ya roket niye o kadar yukarıdan gidersin ya? Neyse ki lazeri kötü. Bana çok bir şey yapamadı. Yalnız benim acilen üste çıkmam lazım. Tarayayım bunları yukarıdan. Şöyle bir roketleri gönderelim. <laughs> Hepsi boşa gitti. Pişman oldum. Aşağı hücum edeceğim. Abo. O ne ya? Bana mı ateş ediyor o minik şey? Sen nesin? Bismillahirrahmanirrahim. Of. Sen niye geldin? Kafanda patlar mı? Haha. Bu ne? Ah! Allah'tan kalkan var bunun var ya. Yoksa işimiz işti hacı. Ya gel buraya sen Allah de. Kaç. Bu arada şunun kafasına patlatayım bir tane bari. Huhu. Ben hoş geldim değil mi? Adamın zoruna gitti. Senin kafana roket fırlatacağım. Abo sen niye geldin ya? Biz oha. Terbiyesiz. Kaç. Ya kim beni tarayıp tarayıp duruyor? Aha, şimdi seni mahvedeceğim. Uf, herifin kalkanını yok ettim. Koş. Koş, bizimkine yardım etmeliyim. Orayı da almamız lazım zaten. Çok uzak değil. Menzilime girmiyor mu? Oha. Ne vurdu be. <gasps> Sen nereden çıktın? Al sana. Abo.
Güzel, güzel. Heh. Sağ olasın. Allah razı olsun. Bana can lazım, can. Bak yine sen mi geldin? Git şuradan. 2 dakika can alacağız ya. Git. Git kış kış. Bir de arkasına dönüyor. Sen bot falan mısın acaba? Allah de ya. Ne olacak? Aşağı düştük biz. Bes bes nedir ya? Ayak şeklinde yapmışlar bir de. Yere düştük, şansa bak be. Aa, alamamış burayı. Ölmüş mü acaba? Oh my god, nasıl bir şeydi öyle? Ha? Güzel. Hoppa. Ah! Ya vur şunu. Oy, güzel silah varmış bizimkinin. Hehehe. Saklandın mı sen? İster misin bomba? Roketimi atardım da boşa gidiyor. Oha, kim bana sıkıyor? Bu cüreti gösteren kim? Ah be, yine boşa gitti roket. Aha, asist yaptım. Nereye alıyorlar? Aa, neresi bu arada? Bak geliyor tam arkada. E şimdi ben gelip senin kelleni alacağım. Uf. Hadi biriniz alsın onu. Bu robot da aşırı yavaş ya. Bu kadar yavaş olunur mu? O ne ya? Oyun kafayı yedi artık. Neler oluyor? Yenmek üzereyiz. Menzile girdi mi? Şimdi mahvolacak. O ne ya? Hani menzilimdeydi? Şurayı almamız lazım. Aa yok, zaten kazandık. Bakalım. MVP'yiz be. MVP. Güzel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Son bir ödüllerimizi alalım. Ödülü alalım. Tamam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.